Elektrik bantlarının ya da farklı özelliklerdeki bantların çocuklar için çok iyi materyaller olarak kullanılabileceğini söylemiştik daha önce. Şimdi buradaki gördüğünüz aslında yaptığımız materyalde de biz bir hula hoop'un içerisine, e, kağıt bantlar, bu badana boya yapılırken kullanılan kalın kağıt bantlardan yapıştırdık. E, bununla ne yapacağız aslında? Biz burada önümde küçük toplar da görüyorsunuz. Çocuğun önüne bunu bir hedef olarak koyacağız ve çocuk eline aldığı toplarla, ki burada hafif ve banttan çıkarılması kolay plastik ya da, e, gördüğünüz gibi pimpon topları gibi toplar aslında öneriyoruz. Çocuk bir hedefin karşısına geçecek, hedef üzerine atış yapacak ve bu attığı topları banda denk getirmeye ve bant üstünde sabit bir şekilde kalmasını sağlamaya çalışacak. Bu, e, tekrar tekrar kullanılan bir materyal olabileceği için pimpon topunu kullanmak ya da burada küçük plastik toplar kullanmak doğal olarak sizler için daha, e, tekrar kullanılabilir bir materyal olacaktır. Burada neden böyle bir etkinlik yapalım diye konuşmamız gerekirse, bu yaptığımız çalışma hem çocuğun atma becerisini, fırlatma becerisini geliştirecek, hem de çocuk atma becerisini çalışırken omuz kaslarını, kol kaslarını, parmak kaslarını aslında yoğun bir şekilde çalışacak. Bu nedenle yapacağınız bu tarz bir etkinlikte siz çocuğunuzu yine çok yönlü olarak hem, e, manipülatif becerilerini geliştireceksiniz, hem kaslarının kuvvetlenmesine vesile olacaksınız. Peki bu nasıl yapılacak? E, belli ağırlıkta materyaller her zaman vermeyin çocuğunuza. Belki buraya attığı şey bir top değil, küçük küçük, e, tülbent parçaları gibi parçalar olabilir. Yani ince, hafif bez parçalar olabilir. Hafif bir materyal olduğu için atmakta da zorlanacağı için daha fazla kuvvet uygulaması gerekecek hedefe ulaştırmak için. E, sonra giderek ağırlaşacak şekilde belki toplar kullanabilirsiniz. Ama burada önemli olan şey şu: çok ağır bir top kullanırsanız çocuk bunu hedefe atsa bile buraya yapışmakla ilgili sıkıntı çıkaracaktır. O yüzden mümkün mertebe aslında rahat ilerleyen, kolay atılan bir materyal ve kalın enli bantlar kullanmanız burada önemli. Çocuk attıkça yapışan top sayısı artacak ve doğal olarak kendisi becerisini ilerletmek konusunda daha iyi hissedecek. Bu, e, illa bir hula hoop'a bu arada bantları yapıştırmak zorunda değilsiniz. Göstermek kolay olsun diye biz böyle yaptık. Kapı çerçevelerine, evinizdeki kapıların çerçevelerine istediğiniz yükseklikte, istediğiniz farklı şekillerde bantları yine ne yapabilirsiniz? Siz yapıştırıp çocuğunuzla böyle bir oyun ortamı yaratabilirsiniz.